Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Bu benim ikinci videom. Dün demiştim size mega kutu açacağım diye sizle birlikte. Bir tane biriktirdim yukarıda. Bir tane de burada büyük kutum var. İlk bir 3 el girelim sizinle birlikte. Ondan sonra da büyük kutumla mega kutumu açarım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Evet. Şimdi şunları alalım. Ya bak, Ems alır bu beni canım az. Şöyle şuraya bir güzelcicik pusumuzu atalım. Biraz pusacağım arkadaşlar. Yoksa ben bunu kasamıyorum. Şunu da alayım da ondan sonra. Şuraya bir güzelcicik. Oğlum güzel de kutu varmış ha. Ben bunları alacağım. Uy! Sen de bir git. Uy! Aa, Crow'un zehrini almış o. Ben de uy uy diyorum. Oo, şunları da alayım. Çok iyi kasıldım. Şuradaki oğlum daha 7 kişi mi? Oy güzel vurdu. Tamam, öldü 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 öldü. Öl öl. Emz bana kafa mı tutuyorsa? Tutuyor galiba, evet tutuyormuş. Tutamıyor. Aa, tutuyormuş, evet. Güzel. Neyse, sıkıntı yok. 5. olduk, artı 2 güzel. Bir iki el daha atalım. Ondan sonra büyük kutumuzla mega kutumuzu açarız. O beni alır. Al onu sen. Arkadaşlar adama neden dalmadığımı herhalde. Canıma bir bakın. 2990. Şuna ne olmuş? İçine girmiş bu. İnternet kasıyor. Şunu şuradan. Ay kupayı. Bir tane daha. Oy güzel. Oo, oy. Gelecek o. Uy. Güzel vuruşlar elde edebildim diye düşünüyorum.
Ya bak pusmuş oraya. Pusmuşsun oraya ama ayıp. Ayıp. Ayıp diyorum, ben de pusuyorum. Oo yine vurdum. Öldün galiba sen. Ölmemiş. Ben öleceğim. Neyse daha birliği sıkıntı yok. Ben böyle pusa pusa güzel oynuyorum ha. Pusucuyum artık ben. Ya bir gider misiniz lütfen ya? Lütfen bir gider misiniz ya? Ay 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 uy uy ya. Ayıp ayıp, yaptığınız ayıp sizin. Sizin yaptığınız ayıp ya. 3 kişi de sıkıştırmazsınız. Neyse bir el daha gireyim. Ondan sonra da açalım. Kaç dakika olmuş? Tamam bu kadar. Spike bana çıkmadın. Sen nasıl çıkartıyorsun? Arkadaşlar bu arada oyunda en sevdiğim karakter Spike'tır. Bunu bilmeyi unutmayın. Oo güzel de vurmayı unutmayın. Adam çünkü yardırıyor. Şurada karakter olabilir. Arkadaşlar bir de bu videoda karakter çıkartıyorum. Bam bam bam. Şunu ben de alayım. Zaten direkt adam bana sundu yani. Ben alırım, sen alma diye. Ben de onu alayım. Gel buraya, gel buraya. Öldün sen. Şunu şuradan kırarım. Şunu da şöyle. <gasps> Bunu da böyle. Bir tane daha böyle. Hadi bakayım yürü. İşe gelince arkadaş olmak yok demiştik değil mi? Tara bakma etrafa Tara. Uy uy. Oha nasıl tutturdu o? Çok iyi tutturdu ha. Tut bunu bakayım bir. Bunu tut bakayım bir. Aa tuttu güzel. Ya bir bakıp durma sen de Tara. Yerimi belli ediyorsun. Şurada mısın? Frank donduramazsın beni sen. Hop tut şunu. Hop bunu da tut. Hop şunu da tut. Neredesin Frank? Ay ay oy oy. Aa değmedi lan. Nasıl değmedi? Tamam. Bu oyundan sonra açalım o zaman mega kutumuzu. Oh oh oh. Güzel vurdum ona. Karl gider misin be arkadaşım? Oğlum ne yapıyorum ben? Uy! Aldım be. Yes.
Aa, canı binmiş be. Evet, şimdi mega kutumuzu ve büyük kutumuzu açalım. 12 kupa daha geldi, güzel. İlk büyük kutuyu açacağım. Açtım. 3 yazdı. 2 yazdı. Aa, çıkmadı. Mega kutu açayım. Hadi bir 6 ya. Lütfen ya. Hadi. Ya 5 ne ya? Ben biriktirdim o kadar bunu. Arkadaşlar görüyorsunuz 12.000 kupayım, kaç karakterim var? 27 ne ya? Fakir miyim ben? 27 ne? Vallahi. Neyse, bu videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.